Türk-Kürt, Alevi-Sünni, laik dindar, başı açık başı örtülü. Bütün bu tezgahların içerisine bizi sokmaya çalıştı. Cumhuriyetin ilk kurulduğu yıllardan itibaren herkes bunun farkındaydı. Ama bundan bir türlü kurtulamadı. Kim bunun farkındaysa ve kim buna itiraz ediyorsa bedelini ağır ödedi. Bunun Cumhurbaşkanı, bunun Başbakanı, bunun milletvekili olmasının bir anlamı yok. Eğer onlara tabiyseniz siz en yüksek noktadasınız. Eğer onlara tabi değilseniz, eğer kendi milli manevi değerlerinize, kendi medeniyetinize, kendi ülkünüze, kendi değerlerinize sahipseniz ve sadıksanız her şeyle suçlanırsınız. Kıymetli arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben 6 yıl oldu İçişleri Bakanlığı oldu. Siz burayı uyuşturucu kaçakçısı, burayı terör örgütlerine yol açan, hatta terör eylemi gerçekleştiren olarak değerlendiriyorsunuz. Ne zaman Türkiye'nin var olan bir takım meselelerine girmeye başladı, terörün dışında, uyuşturucu gibi, organize suç gibi, Türkiye'nin en büyük mali suçları gibi. Yıllardan beri Türkiye'yi istedikleri gibi koordine edenler dört koldan saldırdılar. Ne haysiyetimiz kaldı, ne onurumuz kaldı, ne şerefimiz kaldı. Türkiye'de bu organize suçlar, uyuşturucu ve mali suçlarla ilgili attığımız bütün adımların bedelini ödüyoruz. Çünkü istedikleri sistem şudur. Türkiye istedikleri zaman karıştırabilecekleri, istedikleri kara parayı istedikleri zaman harekete geçirebilecekleri, istedikleri adama, istedikleri kişiye hakaret ettirebilecekleri, cürüm işletebilecekleri bir hadiseyi ortaya koymuşlar. Yıllardan beri bu böyledir. Bunu rahmetli Özal yaşadı, bunu rahmetli Erbakan yaşadı, bunu rahmetli Demirel yaşadı, bunu rahmetli Türkeş yaşadı, bunu rahmetli Menderes yaşadı, bunu herkes yaşadı. Dahi Ecevit de yaşadı. Karşı karşıya kalmadıkları hiçbir şey olmadı. Kim milli bir hasret ortaya koymuşsa, kim milli bir duruş ortaya koymuşsa, kim ülkesi için, vatanı için, milleti için bir çare ortaya koymuşsa, bu ülkede 40 yıldır terör var. Bu ülkede 40 yıldır, 50 yıldır FETÖ meselesi, için için yayılan, Türkiye'yi teslim almaya çalışan ve FETÖ meselesini hafif bir mesele olarak kimse görmesin. Biz ne zaman devletimiz yıkılmışsa devletimizi kurma kabiliyetine sahip bir milletiz. Onlar bizim bir tek şeyimizi almaya çalışıyor. Devletimizi kurma kabiliyetimizi ve karakterimizi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bunu müsebbibi Amerika'dır. Açık açık söyledim. Bugün söylemiyorum. Böyle ucuz kahramanlık yapmıyoruz. 15 Temmuz'un akşamında bu lafı Türkiye'de ifade eden bir kardeşimiz olarak söylüyorum. Neden? Biz şöyle büyüdük. Siyaset bilenlere, siyaset yapanlara söylüyorum. 1980 darbesi, 1960 darbesi yıllar sonra İngiliz gizli belgelerinde okuduğumuzda Amerika tarafından gerçekleştirildiği diye söylendiğinde biz bunu niye bu kadar geç öğrendik diye hayıflanan bir milletin evlatlarıyız hepimiz. Hep beraber bunu yaşadık. 28 Şubat'ı kim ortaya koydu? Şimdi Türkiye'nin hak hukukundan Afrin'e kadar bir terör devleti oluşturacak. Bu Türkiye'nin kendi projesi midir? Bu Türkiye'nin etrafındaki bir proje midir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti, millet bu projeye evet bunu yapın mı diyecek. Bunun sonucunun nereye geleceğini hiçbirimiz bilmiyor muyuz? Nasıl bir süreç oluşturacağını hiçbirimiz bilmiyor muyuz? Ve bunun nasıl bir yöne doğru gideceğini, bunun sahibinin kim olduğunu bilmiyor muyuz? Amerika'dan Avrupa'ya kadar bu konuyu destekleyenler ve ortaya koyanlar, Türkiye'yi kuşatmaya çalışanlar, Türkiye'nin hareket kabiliyetini ortadan kaldırmaya çalışanlara karşı elimiz armut mu toplamalıyız? Ne yapmalıyız? Türkiye'nin insansız hava aracı mı var? Türkiye'nin sınır duvarları mı var? Türkiye'nin gece görüş dürbünleri mi var? Türkiye'nin savunma sanayi %20'lerde, %80'lerde. Türkiye'nin profesyonel askeri, profesyonel jandarması, bunlar mı var? Bunları yaptırmadılar. Biz evimizde fıs fıs acaba kendi arabamız olur mu diye konuştuk. Ürküterek ve korkutarak bu nesli büyüttük. Şimdi bir korkanlar var, bir de tarihi bir fırsat eline geçirmiş bu fırsatı yönetmeye çalışanlar var.